Murat. Sesini kıs biraz. Bak şimdi.
Hı.
Nurettin aşağıda.
Hı.
Biraz sonra video çekeceğiz Nurettin'le, tamam mı?
Tamam.
Nurettin'e bir planım var. Ve planıma seninle birlikte başlıyorum. Anlatıyorum şimdi, iyi dinle. Duymasın. Gerçi duymaz. Onun kulakları tıkalıdır şimdi. Nurettin'e diyeceksin ki Nurettin arabayı verdiğinden haberi yok değil mi şimdi?
Hı.
Heh, tamam.
Yok, haberi yok.
Nurettin'in arabası şu an tamirde ve Nurettin'in haberi yok. Evet, yok.
Kırmızı yok. Beyaz yok.
Tamam, Nurettin'in haberi yok. Sen şimdi diyeceksin ki Nurettin araban nerede? Yani o da doğal olarak diyecek ki park ettiğim yerde. Büyük ihtimalle diyecek kelime bu, tamamen bu yani. Nerede olabilir baba diyecek.
Telefon ne diyeyim, dışarıdan gelmiş gibi. Söyle geliyor, haberi var mı?
Süheyla'ya anlattım biraz önce. Telefon et, daha inandırıcı olsun.
Söyle. Telefon edeyim o zaman.
Telefon et.
Tamam.
Nurettin araban nerede diye, tamam mı?
Dışarıdan yeni gelmiş gibi.
Hı hı. Şimdi değil, dur ben aşağı ineceğim. Video çekmeye başlayacağız. Kamera var. İnanmaz sonra. O çekim arasında yapacağız ki inansın, tamam mı?
Tamam.
Anladın mı ne demek istediğimi?
Tamam da ben ne zaman çıkayım dışarı?
Sen dışarı çıkma. Çünkü buradaki ortamı Nurettin gerçi görmedi. Bir saattir aşağıda ama adamlar da görmedi. Giden şeyle.
Sedat Gül'ü görmedim.
Tamam. Şimdi ben ineyim. Ben gel dedi. Videomu çek dedi. Ben onun videosunu çekerken, tamam mı?
Tamam. Ben arayayım o zaman.
Sen onu ara.
Ben sizi dinleyeyim o zaman oradan çekerken.
Tamam. Sen bizi dinle, ona göre gel, tamam mı?
Hadi.
Şimdi ben gidiyorum yanına Nurettin'in.
Bak sezdirme.
Süheyla, belli etme.
Konu ne?
Tamam mı?
Konu ne?
Konuşu söyledim ya biraz önce.
<laughs> Tuvaletteydim.
Abine Ay, bu kız beni dinlemiyor. Abinin arabasını hırsızlar götürdü şeyini yapacağız. Araban çalındı yani.
Ha.
Anladın mı?
Ben arıyorum o zaman dışarıdan, sen hiç çekme.
Araba yeni geldi dedim.
Kızım araba gitti gitti. Baban verdi ve abin bilmiyor.
Ben verdim arabayı şeye.
Tamire gitti araba.
Tamirciye verdim arabayı.
Ya gitti diyor acaba sattılar mı?
Bakıma girdi.
Siz ne kadar şeysiniz.
Arabayı bakıma verdik.
Evet, ben şimdi gidiyorum Nurettin'e. Siz şey yapmayın, tamam mı?
Tamam hadi kapat.
Evet. Neyini çekmemi istiyorsun?
Oyun.
Farkındayım.
Yetişemiyorum.
Oo, ne güzel yer orası öyle, yemyeşil.
Aa, dur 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 dur. Neyse.
Sen kendi kamera kurup çekseydin ya, beni niye oyalıyorsun ki burada?
Niye ya? 2 dakikada benim işim hemen ya.
İyi tamam, hadi sessiz kalsam mı daha mı iyi olur?
Aa, iyi değil mi? Ay.
Parmakları görüyor musunuz?
Yoruldum.
Hayır, onu değil, basışma şeklini. Sen niye geldin? Dur çık. Pardon. Süheyla da girdi ama.
Şunlar falan arayayım.
Alo.
Evde. Kulağı tıkalı. Ha, kulağı artık açık. Al.
Efendim. Kapının önüne. Araba. Arabayı sormuyor mu? Nasıl yok? Nerede yok? Kapının önünde araba yok. Kapının önünde nasıl araba yok? E baba senin arabanın arkaya koydum ben yarım saat bir saat oluyor geleli. Hatta yarım saat bir saati geçiyor. Araba yok. Tamam.
Ne diyor?
Kapat kapat. Araba.
Araba yok muymuş? Nasıl yokmuş araba?
Bir kere şansım şuraya gitse ya benim.
Senin araba nerede?
Burada. Benim araba nerede?
Nasıl burada oğlum?
O yarım saat neyim o? Belki bir saat oluyor. Buraya koydum ben arabayı.
Nasıl buraya koydun?
Oğlum koysan burada olurdu araba.
Ya anahtarı nerede anne? Anahtarını koydum ben kapının oraya ya.
Nereye koydun anahtarı?
Köşeye koyuyorum ben oraya, mutfağın oraya.
Çabuk bak da gel.
Anahtarı ne yapacaksın? Araba yok ortada.
Çabuk. Arabayı tamire gönderdim ki ben bakıma.
İyi de bu saf anahtarı ne yapacak olmayan arabaya şimdi?
Arabanın anahtarı yok ki. Arabanın anahtarı yok ki. Üstünde unutmuş derek. Benim araba burada.
Dondum.
Vallahi bilmiyorum.
Kapat. Müzik sesi bizim arabadan mı geliyor?
Yo. Anahtar mı arıyor şimdi?
He, anahtar arıyor.
Bulursa. <laughs> Anahtarı da aldı gitti adam. Buldu mu?
Yok, anahtar yok.
Arabanın üstünden bıraktın anahtarı.
Yok.
Ya bilmiyor mu var oğlum?
Cidden mi Nurettin? Arabanın üstüne anahtar bırakılır mı oğlum?
Anne alışamadım ki daha.
Alışamadın mı?
Ya senin başka araban yok muydu oğlum? Nasıl alışamadın?
Ya o
Ha Mercedes, ha Hyundai.
çalıştığını bilmiyorum ki.
Ha, hayret bir şey ya.
Ne diyor?
Neyini bilmiyorsun?
Gitti mi araba şimdi?
Ya sitenin güvenliğinde kamera var.
Yani he, bizim kamera bakıyor.
Kamera görüyor orayı.
Ha.
E yok, kameradan bir baksan mı acaba?
Aha, çünkü benim arabam yok. Ya ben bırakmam da.
He, bırakman da nerede anahtar araba?
Ya bıraksam farları yanar arabanın. Yanmıyordu.
Oğlum kapatıyor belli bir süre sonra farları. Benimki de aynı.
Aynı özelliklere sahip. Sen anahtarımı niye arabanın içinde bırakıyorsun Nurettin?
Ben kimlik de arabada.
Kimlikte mi arabada?
Ne?
Benim cüzdan arabadaydı.
Ruhsat?
Hep her şey arabada.
Aferin. Arabada ruhsat bırakılır mı?
Polisi mi arasak ki? Arayak mı?
Nasıl olacak şimdi? Lan dün bir bugün iki oğlum ya. Daha yeni aldın arabayı ya.
Sen oğlum niye bu kadar dalgınsın ya? Arabada anahtar bırakılır mı?
Ya öbürüne takıldı kafam.
Neyi?
Neye takıldı?
Ben bırakmadım onu ya.
Nasıl bırakmadın oğlum?
Ben bırakmadım anahtarı.
E bak o zaman.
Anahtarı iyice ara o zaman. Çok mu üstüne gittik?
Sen git söyle şuna şimdi bunun burnu kanar sinirden stresten.
Gel yürü.
Geç yürü. Bak ben gidiyorum.
Yazık ya, yazık çocuğuma ya. Nurettin, buldun mu anahtarı? Buldun mu? Ne yapıyor?
Anahtar al.
Anahtar arıyorum anne, anahtar yok.
Anahtar nereye koyduğunu düşün oğlum önce.
Ya bakıyorum ben de yok yok, yukarıda da yok işte. Bir daha bakayım, yok.
Söyleyeyim mi? Çok mu üstüne gittim? Ne yaptı ki? Araban çalındı dedim. Daha ne yapacağım? Aferin.
Aa, ben gidiyorum.
Daha söylemedim. Sen nereye gidiyorsun?
Bana ne?
Nurettin? Nurettin bak şimdi sana söylüyorum, dinle. Nurettin dinle dinle.
Ne? Ne?
Şimdi anahtarı arama boş yere, tamam mı?
Anahtarını tamirci aldı.
Baban planıydı.
Hepsini suçlu.
Benimle alakası yok.
Sedat abi geldi aldı.
Hı hı.
Değil mi?
Araban evet. <laughs>
Sedat abi geldi, tamire almaya götürdü.
Hı hı.
Peki bozuk olduğunu bile bile nasıl bu aklına gelmedi çocuk?
Baban planıydı.
Hayır hayır hayır, kesinlikle anneye plan.
Hayır.
Anneye plan. <laughs> Bırak beni ya.
Oğlum benim böyle bir planın içinde olabilmem mümkün mü?
Çekil oradan.
Bütün plan babanındı.
Evet.
Hayır.
Aa.
1, 2. Balkonda plan yaparken yakaladım.
Ne kadar yalancısınız. İkisi yapmışlar planı, bana geldiler.
Yalancı diyor bir de ya.
İkisi yapmışlar, bana geldiler.
Hayır oğlum, baban planıydı.
Kaç oradan, ben gidiyorum. Gideceğim ben ya.
Arabayı baban verdi, tamire gitti.
Yalan.
Araban geldi, tamirci aldı arabanı.
Aktan oğlum.
Bak babandan hareketlerinden anla suçlu olduğunu bak.
Yalan.
Hareket.
2,5 saat ceza yedim.
Ceza.
Video çekecektim oyunda. 2,5 saat ceza yedim.
Ben gidiyorum. Ya bu çekilsene bana ne?
Dur ya. Bütün hepsi senin planındı, ben bilmem.
Halledin aranızda ya.
Benim hiçbir suçum yok.
Yövmiyemi alayım.
Para şeyi baban da biliyorsun. Benim hiç meteliğim yok.
YouTube yövmiyemi alayım.
Tamam elleme.
Meteliğim yok.
Ben karışmam.
Bu ne?
Yövmiyemi alayım.
Yahu tövbe.
Paşanın bit ilacı.
Bu kimin?
Ha, yok.
Ben sektirdim bunu.
Benim için bir değeri yok. 20 liraya aldıydım 3-4 sene önce.
Ya!
Yövmiyemi ver. Cezalı cezayı bitir.
Oğlum ben yapmadım diyorum. Baban yaptı, gidip ondan alsana parayı.
Yalan. Annenden al yemeğini.
Murat benim param mı var da cebim bile yok.
Bana ne? Bende para yok. Al 100 lira param var.
Bak onda varmış.
Var var. 1 lira gitti.
1 lira değil 4 kuruş o.
Gelen paraya bak.
Al.
Bak benden zengin. Yattığı yerden benden fazla para aldı.
İşte sorun orada. Babandan parayı alman lazım.
Oğlum yevmiyeni annenden al yavrum.
Benim param yok çocuğum. Ben fakir bir insanım.
Bende hiç yok. Bak bak aha, aha, aha. Olanı bu oldu.
Al oğlum.
<laughs> Buna ne oluyor ya?
Sen de gözün açık tut etçik.
Ver. Ver.
Çöktü paraları.
Sen saf saf bakarken.
Ya yeni kalkmışım, bir yeni bilgisayara oturdum, video çekeyim dedim.
Al lan al.
Araba kafadan gitti.
Al lan al. Yevmiyeni de al hadi.
Araban tamire gitti. Daha ne istiyorsun?
Daha ne istiyorsun? Arabayı tamir ettiriyorsun. O ne?
50 TL. Çok bile.
Ne?
Bence de çok.
Ben de para mı var da vereyim?
Ben bilmem. Bana ne ya?
Benim adıma da ver.
Lan niye ben zararlı çıkıyorum? Ver lan ver. Onu bana ver. 50'yi ver. 50'yi ver. Bozuğum yok. Tamam.
Hayır ya, biz buna şaka yapıyoruz da ne diye para veriyoruz?
Ceza yedirttin çocuğa.
Al.
Ne cezası yedirttim?
Bu ne ya?
Bana ne? 100 lira param kaldı.
95,5 lira para buçuklu.
Ne cezası? Ben seni arkadan çekiyordum videonu. Ne alakası var?
Tamam git bak, 2,5 saat yazar ekranda.
Ona ne ya? Yok yok param yok. 100 lira param kaldı. Ha? Terlikle. Terliğine vur. Anne terliği her zaman denk gelir.
Tuttu. Vallahi sol elimle vurdum. Sol elimle vurdum.
<laughs> Vallahi söyledim ne vurdum.
Tam terliğini gidip alabilirsin şimdi. Benim günahım yok. Hiç bana şey yapma bak. Anne.
Vicdansızlık.
Hop hop bana terlik mellik atma bak. Ayıp. Anama şikayet ederim.
Vurmam.
Hedef 12 tuttu sol elimle. Vallahi tuttu. <laughs> Soyuldun yine.
Olan bana oluyor niye?
Bilmiyorum.
Keserim senin kaçtığını.
Her şey sana dayanıyor.
Keserim ben bilmiyorum.
Vallahi Allah yardımcın olsun.
Şşş. O da kaçtı. Oh.